Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar S F Game'deyiz. Daha evvel bir video atmıştım S F ile alakalı. Ara ara da farklı oyunlarda içerikler atacağımı söylemiştim. Farklı oyunlarda da e, yavaş yavaş değişik bilgilendirmeler merak edenler için veya arayanlar için atacağım. Tabi yine Knight'a da devam. Rise Online'da bekliyoruz. E, şu an için bu oyunda özellikle kale üzerinde duracağım arkadaşlar. Zindanı da kısaca soran arkadaşlar oldu birkaç. Onu da bilgilendireceğim kısaca zindan nedir diyerekten. Şimdi e, ilk şu şeyden başlayalım. Karakteri şu an görüyorsunuz, resmin üzerinde kırık bir cam parçası gibi, böyle ayna gibi bir şey var arkadaşlar. Bu normalde belli bir levelden sonra parça parça toplamaya başlıyorsunuz bunu. Ben şu an yetmiş iki yetmiş üç olmak üzereyim. Yani daha bir parça eksiğim var. Bunu attıktan sonra, son parçayı da aldıktan sonra bunlar görevlerden geliyor. Yani görevleri zaten üç görev seçiyorsunuz meyhaneden. Daha önceki videoda göstermiştim. üç görevden bazen birinde denk gelebiliyor bu kırık ayna parçası. Bunları bitirene kadar, tamamlayana kadar o görevi alıp yapacaksınız. Kısaca sonuncuyu da aldık mı karakterin üzerinde ayna tamamlanmış olacak arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra biz meyhanedeyken, bir görev yaparken, görevdeyken normalde arenada dövüşemiyoruz veya zindana gidemiyoruz. Ama bu ayna tamamlandıktan sonra görevde dahi olsanız hem arena yapabiliyorsunuz hem zindan yapabiliyorsunuz. Yani beklemeniz gerekmiyor görev bitmesini. O yüzden ayna bu işe yarıyor. Bunu belirtelim. Sonrasında şu nedir, şu taşlar nedir, şu nedir gibi bunların üstüne e, duracağız biraz arkadaşlar. Zindana geçeyim ilk olarak. Şu an zindan levelimiz yetmiş iki yetmiş üç olacağız ama gördüğünüz gibi bizde beş tane açık var. üçü tamamlanmış durumda, şu üç tanesi tamamlandı. bir iki tane de açık var. Bunlarda da zaten dokuz bölü on, yedi bölü on, yani bitmek üzere. Şu son canavardan sonra boss'unu kestik mi bu da bitecek. Ve şunda da üç canavar sonra boss'unu keseceğiz. Yani e, şu an biz beş zindanı açtık. yetmiş üç olmak üzereyiz. Daha altıncıyı açamadık. Zindanı ben işte level elli oldum ama daha sadece üç tane açık diyen soran arkadaşlar vardı. Yani nasıl açacağız diye. Zindan tamamen şans işi arkadaşlar. Belli levellerde zaten geliyor. Yani elliyi geçtiniz mi altmışa doğru giderken mutlaka bir beşincinin anahtarı veya dördüncünün anahtarı düşüyor. Bu da görevlerden geliyor. Aynı şekilde hani yetmiş seksen de olabilirsiniz. Bizim gibi beşincide de kalmış olabilirsiniz. Şu an altıncının anahtarını düşüremedim mesela ben uzun zamandır. Büyük ihtimal birkaç gün içinde altıncının anahtarı da gelecek. Çünkü bitmeden mutlaka e, genelde geliyor. Yani levelle orantılı olarak zindanlar açılıyor diyebilirim arkadaşlar. Görevde anahtar denk geldiği zaman alabilirsiniz ve zindanı açabilirsiniz. Zindan bu şekilde. Zindanlardan genel olarak epic item dediğimiz itemleri atıyor. Özellikle bosslardan güzel item alabiliyorsunuz. Mesela karakterin üstünde şu tüm özellikler altmış beş diyen bir e, kolye düşürdük. Bunu direkt e, boss'tan aldım ben. Yani bu tarz epic itemleri bosslardan alabiliyorsunuz. Normal kestiğiniz canavarlardan da atıyor boss'a gelene kadar ama bazen iyi atmayabiliyor. Daha sonrasında gelelim kale kısmına arkadaşlar ve şu taşlar nasıl oluyor kısmına. En önemli bilinmeyen kale diyebilirim soran arkadaşlar adına. Şimdi kale normalde başladığınız zaman bu binaların hiçbiri olmuyor. yirmi beş levelden sonra açılıyor arkadaşlar kale ve binaların hiçbiri yok. Siz bunları sıfırdan, yerleri var tabi, üstüne geldiniz mi yeri görünüyor binanın, ismi yazıyor ama inşa et diye çıkıyor sadece boş olduğu için. Bunları biz şu an gördüğünüz gibi hepsinin üstüne geldiğimizde beşinci seviye diyor kış, kışla için. Kale dokuz diyor. İşçi karargahı sekiz diyor. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Öncelikli olarak bunlardan bahsedeceğim. Sonrasında e, bu taş, maden, mücevherden bahsedeceğiz. Askerler e, ne olmalı, ne olması gerekiyor onlardan bahsedeceğiz. Sur'dan başlayalım arkadaşlar. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Şimdi ilk olarak sur adından da anlayacağınız üzere zaten kalenin koruması anlamına geliyor. Suru elinizdeki maden, ağaç ve taş yettiği kadarıyla ilk başlarda kaleyi tabi bastıktan sonra suru yükselteceksiniz. Niye? Çünkü saldırı olduğu zaman hani han kapısı açık, içeriye gireyim hemen madeni alayım gideyim olmasın. Zaten çok şu an yüz altmış sekiz K mesela odun var bizde ama bunun bir saldırı olsa on on beş K'sı gidiyor. Tabi az mı değil aslında kazandığınıza ve e, kaybettiğinize göre ama kazanırken de iyi kazanabiliyorsunuz. Nitekim sur önemli. Suru basacaksınız. Kale gelişimiyle orantılı olarak tabi. Direkt suru en yüksek seviyeye çıkartma şansınız da yok. Kaleyi basmadan bazı binaların birbiriyle ilişkisi var. Yani kaleyi dokuz istiyor söz gelimi, şunu altıya basayım gibisine isteyebiliyor. Nitekim kale öncesinde sur bu işe yarıyor arkadaşlar. Okçu loncası adından da anlayacağınız üzere okçu basmak için, yani kale savunmasında okçu ve büyücü kullanabiliyorsunuz. Büyücü kulesi ve okçu loncası dediğimiz bunların sayısını belirliyor. Şu an bizim büyücü kulesi seviye dört. E, seviye dörtte biz dört tane büyücü çıkartabiliyoruz. Yani her bir seviyeye bir tane şu anki görüntüde. Okçu loncasında da her bir seviyede iki okçu çıkartıyor. Şu an beşinci seviye on okçumuz var. Demirci seviyesi sekiz şu an. Demirci seviyesine geleceğim. Kışla seviyesi beş diyor. Bu da şu askerlere yarıyor. Normal asker. Bunlarla saldırı yapabiliyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz başka kaleye saldıracağınızda sadece bu kullanılıyor. Kale savunmasında da okçuyla savaş büyücüsü işe yarıyor. Yani savunma için şu iki binayı basmanız gerekiyor. Ve saldırı için kışlayı basmanız gerekiyor. Ne kadar seviye yüksekse o kadar asker sayınız artıyor. Bu binalar o işe yarıyor. Demirci demiştik. Demircinin kademesi önemli. Ne için önemli arkadaşlar? Demirci şu an bizde kademe sekiz. Bunun üstüne tıkladığımız zaman gelişmeler diye burada bir sekme var. Şu an şurada e, yükselt diye çıkar eğer ki altınımız olmuş olsaydı. Hatta tamam diyelim şöyle kalede onu da görün. Evet şu an demircilik şöyle geldiğinizde yükselt gelir. Yükselte basarsanız şu binanın seviyesini yükseltmiş olursunuz. Yani sekizden dokuza geçer ama gelişmelere geleceksiniz. Burada önemli nokta bu. Binayı basacaksınız tabii yedi sekiz kaça basabiliyorsanız. Daha sonrasında gelişmelerde gördüğünüz gibi burada asker seviyesi şu an elli diyor bizim. Bir tane daha basarsak elli beş olacak diyor. Biz şu an iki kere basabiliriz. İki tur basmadım ben. Ama parayı biriktiriyorum çünkü kalede e, geliştirme yapacağım. Onu da geleceğim şimdi anlatacağım.
Kısaca geliştirmelere geldiğiniz zaman demircilik binasını her yükselttiğinizde geliştirmelerden de asker seviyesini yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Asker seviyeniz şu binanın seviyesiyle alakalı. Bunu geliştirip sonrasında geliştirmelerden askerleri güçlendiriyorsunuz. Asker seviyesi düşük olursa suru istediğiniz kadar da yapın. Yine gelen çok rahat girecektir yüksek asker gelirse. O yüzden surla birlikte asker seviyeleri de önemli arkadaşlar. Savunma anlamında bunları anlattık. Maden için zaten iki binamız var. Oduncu kulübesi ve taş ocağı. Bunları hani imkan el verdikçe basabilirsiniz madeninizin orantısında. Sonrasında gelelim şuna, akademi. Bakın şu an tıkladım. üç bin iki yüz yetmiş dört X verdi bana. Bu şu anda bize saat başı dokuz bin yedi yüz on yedi X veriyor. Bu binayı ne kadar yükseltirseniz o kadar her saat X alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu da para geldikçe, seviye geliştirdikçe yükselteceksiniz. Ne kadar yükselirse o kadar daha fazla bedava X demek. Göreviniz bitti. Her gün gün içerisinde artık, e, saat başı tıkladığınızda dokuz bin yedi yüz on yedi X alacaksınız diyor. Siz on dakikaya bir tıklayın, yarım saate bir tıklayın. Şu an yirmi dört X oldu, bakın tıkladık hemen onu verdi yirmi beş X. Yani her zaman tıklayabiliyorsunuz. Bu yan tarafındaki hazine yazan ise sizin üstünüzdeki çantayı geliştiriyor. Onu da şöyle göstereyim. İlk anda size bir, iki, üç, dört, beş yani şu sıra açık oluyor. Sonrasında o hazineyi her bastığınızda şu an bizde on tane oldu bakın. Her bastığınızda çantanız genişliyor. Dolayısıyla orası da çantanızı büyütmek adına bir bina. Bunu da basacaksınız. Gelelim mücevher madeni olan kısmı arkadaşlar. Mücevher madenine tıklayalım. Şu an arama yaptığı için yükselt görünmüyor ve arama işlemi başlat yazısı görünmüyor bizde. Şu an mücevher arıyor. Mücevher ne işe yarıyor? Ona da geleceğiz. İlk önce kaleden onu tamamlayalım. Sonra mücevhere geçelim. Şimdi kalemizi yükselttik. Kalemizin seviyesini misal beş yaptık veya dokuz yaptık bizim gibi. Kaleyi bastıktan sonra şurada şövalyeler salonu, buna tıklıyoruz. Her kademeden sonra da burada maden yetene kadar bunu yükselt diyoruz. Zaten bastığınız anda maden yeterliyse direkt yükseltiyor. Şövalye şu an bizim sekiz diyor kale dokuz olmasına rağmen. Gördüğünüz gibi şu an taş eksik dört bin kadar. Taşı tamamlayınca bunu basacağız dokuza. Bu mücevherle orantılı arkadaşlar. Yani şövalyeyi yükseltmeniz mücevher için iyi oluyor. Buradan, e, daha kaliteli mücevher almanızı sağlıyor şövalye salonunun yüksek olması. Mücevher madeninin de seviyesi yine kaliteli mücevher almanıza olanak sağlıyor. Kısaca mücevher için hem kale seviyesi hem kalede şövalye salonu ve hem de madeni geliştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. İşçi karargahı direkt üstünden de anlarsınız zaten. Bütün binaların hızıyla alakalı. Ne kadar yükseltirseniz daha hızlı inşaat yapıyorsunuz. Onun amacı da o arkadaşlar. Başka eksik bir yer kalmadı. Anlattık hepsini. Şöyle bir kontrol edeyim. Gelelim saldırı işine. Şimdi şurada saldır butonu var görüyorsunuz. Mücevhere geçeceğim saldırıda gösterip.
Şu kalkan geliyorsa size birisi saldırmıştır. İyi saldırmıştır ve bütün askerlerinizi öldürmüştür. Dolayısıyla bu durum olduktan sonra sizi yirmi dört saat korumaya alıyor oyun otomatik ve birisi gelip sizden çok fazla ganimet alamıyor arka arkaya. Bu koruma o işe yarıyor. Sonrasında saldırı butonu, buna tıkladığımız zaman rastgele bir rakip geliyor karşınıza. Buradan asker sayınızı belirtiyorsunuz. Şu an bizim dokuz askerimiz varmış. Okçu büyücü gönderemiyoruz saldırıda, sadece sabit asker. Ee, dokuz askerle de karşı tarafı dövemeyeceğimizi şu surat ifadesinden anlıyoruz. Yani zaten suru altmış ikiymiş yüksek. Okçu on tane elli beş diyor. altmış iki büyücü var diyor. Bizim elli level on tanesi okçuya bile yetmeyeceği için mantıklı değil yani böyle bir durumda saldırmak. Ne yapıyoruz? Rakibi değiştir diyor. Bir kez bedava hakkımız var. Tıklıyoruz. Şu an bedava bir rakip geldi bakın. Rakibi değiştir dedik. Tekrar değiştirirseniz de altın alıyor bu arada. Yine değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bir asker göndereceğim buna. Yüzde güldü zaten. Yapıştırıyoruz ve bize hemen ganimeti geliyor. Yağmalıyoruz. Bunu bu şekilde şu an gene mesela sağlam bir rakip geldi diyebiliriz. Bunu rakibi değiştir dersek altınla değiştiriyoruz ya da beş dakika bekleyip yine değiştiriyoruz. Bu şekilde de saldırı yapabiliriz. Sınırı yok. Gün içerisinde boş kaldığınızda sürekli saldırabilirsiniz. Askeriniz yettiği müddetçe. Her asker saldırdığınızda ölüyor. Kazansanız dahi ölüyor. Yeniden asker eğitmeniz gerekiyor. Asker para değil zaten. Saldırdığınızda aldığınızda üç beş asker, on asker alabiliyorsunuz. O yüzden e, asker dert etmeyin yani bitti diyerekten gelelim mücevhere. Şöyle karakterin üstüne geldik. Şimdi mücevher madeninden şuradan arama yaptığınız zaman seviyeye göre şu an bizim yedinci seviyede altı saatte bir maden buluyor. Düşük seviyelerde bir iki saatten falan başlıyor yanlış değilsem unut, e, unuttum tam aklımda değil ama ben bu seviyeden bahsedeyim. altı saat bir mücevher için maden arama yapıyor ve altı saat sonunda otomatik olarak inventory'e düşürdüğü mücevheri atıyor. Biz şu an savaşçı oynadığımız için, vahşi savaşçı oynadığımız için bize güç ve dayanıklılık lazım mücevherde ama şansıma son dört beş gündür aralıksız e, şans geliyor ve bir iki de beceri attı. İlk başlarda güzel almıştık. üç dört tane üst üste güç almıştık ama artık atmıyor niyeyse, şansımız dönecek diye <laughs> bekliyoruz. Çünkü basılacak itemler var. Şu silahı kullanacağız mesela. Taş gelmediği için güç kullanamıyorum. Çünkü değiştirdiğim zaman hasarım düşüyor. E, mücevher şu işe yarıyor arkadaşlar. Tuttuğunuz zaman sürükleyip bırakıyorsunuz üstüne herhangi bir e, tamamlanabilir eşyanın, dizilebilir eşyanın diyelim ya da şöyle yanında yuvarlak halka olan itemler dizilebilir itemler oluyor arkadaşlar. Bu dizilebilen itemlere düşürdüğünüz mücevheri sürükleyip bıraktığınız anda üstüne iteminizin üstüne şöyle görünüyor. Ne attıysanız güçse güç, maviler, işte dayanıklılıksa o, şanssa o, hangisi ise sınıfınız neyse ona göre dizeceksiniz bu arada. Ben e, vahşi savaşçı olduğum için güç ve dayanıklılık diziyorum. Okçu olsanız beceri, işte büyücü olsanız zeka gibi bunlar dizeceğiniz taşlar olacak. Biz şu an için e, mücevheri bekliyoruz. Dizeceğiz. Mücevher dizilimi de bu arkadaşlar. Yani bu dizilebilen e, eşyalara madenden düşürdüğünüz mücevherleri atıyorsunuz. İtemin üstünde kalıyor. Sökemiyorsunuz tekrar. Ha ne oldu? Mesela attınız, iyi bir eşyanız var. seksen bir güç olanı attık şu an mesela. Bakın mavi yazıyla yazıyor. yetmiş birin yanında artı seksen bir diyor.
Bu düşük gelebilir. Size de bir yüz ellilik mücevher gelmiştir. Zırhı da değiştirmek istemiyorsunuz. İyi, memnunsunuz. O zaman o yeni gelen mücevheri tutup bunun üstüne sürükleyip atarsanız eskiyi siliyor, yeniyi üstüne alıyor. Ama her zaman için attığınız mücevher üstünde kalıyor. Yani size geri iadesi yok. Dolayısıyla, e, mücevher dizilimi de bu şekilde arkadaşlar. Komple bütün setinizi dizilen set yapmaya özen gösterin ve mücevher dizmeye çalışın. Daha güçlü olması adına karakterinizin. Çünkü hepsinden ekstradan böyle yüz yüz elli seviyenize göre güç aldığınızda gücünüz veya işte dayanıklı kaldığınızda canınız daha da fazla oluyor diğer oyunculardan. Dolayısıyla bu da önemli arkadaşlar. Hem kale hem zindan konusunu bu şekilde aydınlatmış olalım. Zindana da hatta videoda bir tane gönderelim. yüz sekiz diyor. Bunu biz döver miyiz? Dövemeyiz. Dayak yeriz ama bir milyon canı var zaten. O da bizi <laughs> dövdü şu an gördüğünüz gibi. E, zindanda bu şekilde anlattık. Kaleyi de bu şekilde anlattık. Yine sorularınız olursa yorum bırakırsınız. Oyun içerisinden mesaj da atabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yanıtlamaya çalışırız. Klanda da önemli olan bonuslar, onu da söyleyeyim çıkmadan. Bonus ne kadar yüksek klana girerseniz o kadar iyi olur. Daha iyi, daha hızlı gelişirsiniz. Bonus düşük olduğu zaman gelişiminiz ona göre düşük olacaktır. Bonusa dikkat edin. Ee, yüksek bonuslu klan sizin avantajınıza, özellikle ilk başlangıçtan sonra hızlı level almak için arkadaşlar. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeniyi de eksik etmeyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.